Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda G T A beş oynuyorum ve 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 G T A beşte birkaç tane değişiklik yapacağız şimdi. Hem de biraz çılgınlıklar yapacağız belki de. Öncelikle bu karakterin bu tipinden çok sıkıldık ve tipini değiştireceğiz. Evet, burada hiçbir arabam yok. Çok güzel. Bravo. Ya niye korkuyorsunuz benden? Aa, biri geliyor. Duygu kaç. Duygu kaç. Duygu kaç, öleceksin. O zaman şey yapayım. Evin diğer tarafından çıkayım. Bu bana saldıracak çünkü. sekiz yüz on birimi getirir misiniz? Teşekkürler. Harikasınız ya gerçekten ama şurada bir şey dükkanı varmış. Bir dakika, önce bir oraya gidelim. Öncelikle kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Şimdi artık ehliyetimi aldığım için çok trafik kurallarına uygun bir şekilde ilerliyorum. Evet, şu an kırmızı yanıyor. Evet. Korna. Neydi korna? <laughs> Kesinlikle bunu kuaföre götürmem lazım. Tip artık daha fazla dayanamıyorum. Bence mükemmel oldu şu an. Yine Prenses Bubblegum. Tamam. <laughs> Ayakkabı yok mu? Selam bayan. Çekil yolumdan. Çekil yolumdan. O, o kıyafeti ilk ben gördüm. Bırak. Ayakkabı. Aa, çok tatlı olacak. Tamam, gayet iyi şu anda. Tamam, şimdi buradan nereye gidelim? Buradan, buradan başka bir yere gidelim. Ve şimdi yolculuğumuz başlasın. Amacım hiçbir yere çarpmadan en hızlı şekilde hedefime doğru ilerlemek. Hedefimiz kuaför. Al. Benim aracımın tekerleklerini ne yapmışlar? İnanamıyorum ya. Benim aracımın tekerleklerini... Ben de diyorum bir garip bir ses çıkıyor bunda ya. Ne yaptılar buna? Dur şunu garaja götüreyim hemen. Ay inanamıyorum, çok sinirlen. Ay çok sinirim bozuldu. Hah, geldi tekerlekler. Manyak mısınız nesiniz ya? Ya pasif moddayım. Arabama niye dokunuyorsunuz ya? Bak çok hassasım araba konusunda. Gerçekten. Şu hale bak ya. Tekerleklerimi çalmış resmen. Kim o bilmiyorum. Burada biri vardı. O çaldı büyük ihtimalle. Vazgeçtim. Yakındaki bir kuaföre gideceğim. Kornam ve son sesim, içindeki bütün kalan iyiliği de öldürdüler. Öldürdüler. Duyuyor musun? Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Şimdi müsaadenizle hop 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 hop. Bir daha arabama dokunan olursa vallahi kafasını gözünü kırarım ha. Çekil dostum. <laughs> Yamuldu. <laughs> Saçımızı değiştiriyoruz. Şimdi saçımızı değiştiriyoruz. Ya benim bu karakter G T A'daki niye bu kadar bunlar çirkin ya? Ya çok kötü saç modelleri var. <laughs> Niye böylesin sen? Hani şey istiyorum, yüzü en az şekilde gözüksün diye bütün dikkati saça vermek istiyorum. Neyse bu olsun bari o zaman. Ama saç rengini başka bir şey yapacağım.
Yani şimdi kollara da dövme yaptırabiliriz bence. Her yere dövme yaptıracağım. Ha, bir dakika, şu komple bunu da bir düzeltelim. Birazcık şöyle bir kaşlara şöyle bir masumluk. <laughs> Hafif bir masumluk verdik. Bayağı komik olacak böyle yaparsam, böyle olsun. Evet, karakterimiz şu anda hazır. Ama son olarak dövmeleri kaldı. Hemen onları da düzelteceğiz, yapacağız. Umarım yine arabamın lastiklerini kimse almamıştır. Bakıyorum, yerinde mi? Yerinde, güzel. Tamam, şimdi amacım yakındaki bir dövmeciye gitmek. Burası mıydı? Aynen. Hey, dövme. Şimdi sırta yapacağız ilk. Bu olsun. Bu olsun bu da. Tamamdır. Dövmelerimizi de bitirdik artık gerçekten. Şimdi karakterim tam olarak hazır. Bütün değişimini gerçekleştirdik. Tekerleklerim yerinde mi? Tamam. Tekerleklerim yerindeyse her şey okey. Şimdi bir de arabam vardı benim. Onu modifiye etmek istiyorum. Ama önce evde, diğer evdeydi galiba. Şimdi gidip onu alacağız. Ben o arabayı niye aldım bilmiyorum. O arabanın ne özelliği var onu da bilmiyorum gerçekten. Ee, nereden gidiyorduk? Sanırım buradan gidiyorduk. Böyle kestirmeden gitsem olur mu? Olur herhalde. Benim bu tekerleklerde bir ses geliyor. Araba vites mi değişiyor? Altı mı yere çarpıyor? Ne oluyor? Yere çok mu yakın araba bilmiyorum ama ben bu arabayı se- sevemiyorum artık böyle. Çünkü yarışlarda da oynuyorum. Bana çok şey geliyor, kötü geliyor. O yüzden diğer arabam ne onu da bilmiyorum. Niye aldığımı da bilmiyorum. İndirime girmişti galiba ya. Herhalde indirime girmiş olabilir. Neyse gidelim bakalım. Ben de ne zaman G T A'ya girsem hep bir gece yani. Hep. Ben gündüz giriyorum. Ben oyuna girer girmez hava kararıyor. Anlamadım ki. Oyun mu beni sevmiyor? Isınamıyor mu? Bu arada ehliyetimi aldığımı fark etmişsinizdir umarım. Çünkü çok düzgün sürüyorum. Çok düzgün sürüyorum. Görüyorsunuz ki. Görüyorsunuz ki onu da oradan geçtim. Işığı geçtim ve o şekilde. Hı. O, olmaz olmaz, çarpmak olmaz. O kadar laftan sonra çarpmak hiç yakışmaz. Artık evime gitmenin yolunu biliyorum. Ezberledim artık. Sakin ol, sakin ol, sakin ol aslanım benim. Sakin ol. Bu arabanın adı ne olsun? Arabalara isim verelim. Çekil sen de ya. Ne kadar düzgün gidiyorsunuz ya. Böyle düzgün gidilir mi yolda? Merhabalar. Hey, şimdi modifiye. Evet, garajımıza geldik. Şimdi benim bu araba neydi peki? Araba neydi? Araba emekti. Kardeş biraz hızlı yürür müsün? Teşekkürler. Bu neydi? Hadi gidelim. Şimdi modifiye ediyoruz bunu. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Bu araba modeli ne onu bilmiyorum. Ama kesinlikle şu anki hali bile daha iyi gibi. Sonra da bir yarışa girelim bence modifiye ettikten sonra. Kaza yaptılar galiba. Hayır, geçtim. Çünkü arabama modifiye yapacağım ama çarpmadan ilerlemek istiyorum. Müsaade ederseniz, müsaade ederseniz şoför geçiyor. Ay, tam bir sürücüyüm artık. Sürücü adayı değilim.
Aa, tamam. Geçtim. Geçtim. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çarpmıyoruz, çarpmıyoruz, çarpmıyoruz. Asla çarpmıyoruz. Buradan değil, bir sonrakindenmiş. Bir sonrakinden ilerleyecekmişiz. Aa. Tamam, geldik herhalde. Aa, buradan, buradan, buradan galiba. Hmm, şimdi. Aa, çekil. Çekilin. Çekilin. Aha, burası galiba, doğru hatırlamış olabilirim ama yoksa burası mı? Selamünaleyküm. Evet, şimdi, şimdi modifiye. Önce bir tamir edelim. Bayağı bir bize pahalıya mal olacak ama olsundu. Evet, şu birazcık o arabayı böyle şey istiyorum, öyle hayvan gibi bir araba olsun istiyorum. Ha, alamıyormuşum. <laughs> Alabileceklerime bakayım o zaman. Bu iyi. Karbon fiber olsun istiyorum. Karbon fiber için dört bin dolar ödüyorum. Şaka gibi gerçekten. Bundan yaptım. Ee, egzoz. Egzoz ikili olsun. Ee, en iyisinden o. Şu mu yapsak? Bu olsun hadi bu da. Oh. İyi gitti valla. <laughs> Fa, sol, la, ti. Hmm. A. Çok güzeldi şu. <laughs> Korna bu olsun bence. <laughs> En pahalısından istiyorum. <laughs> Rengi de ama önce arabanın rengini seçmem lazım. Neyse, arabanın rengini ne yaparım bilmiyorum. Bence pembe olsun neonları. Arabayı beyaz falan yaparız, ne bileyim. Hayır, klasik istemiyorum. Aa, hayır. Mat beyaz. Hmm, güzelmiş. Onu da <laughs> beyaz yapacağım. Çiğ bordo olsun. Etekler. Evet, etek istiyorum arabaya. Spoiler da istiyorum tabii ki. Sormam hata yani. Sormaman hata. Nasıl bir şey oldu ya? Çok kaba bir şey oldu galiba. Evet. Bitti. Yani bunu iki, iki renk ekleyemedim ama sanırım diğerinden daha güzel oldu. Tam emin değilim. Bir yarışa girip aslında denemek istiyorum. Yakınlarda bir yarış varsa şu ileride yarışa benzer bir şey vardır. Oraya gidelim. Valla denemek istiyorum. Hiç yarışta bunu kullanmadım ben çünkü ama alt yola inmem lazım. Bayan bir saniye. Bayağı tank gibi oldu yalnız araç şu an. Tabii benim daha level'ım çok yüksek değil. otuz level miyim neyim? Diğerleri daha yüksek şeylerde geliyor sanırım. Aa, gizli bir yol buldum. Gizli yol. Vallahi gizli yol. <gasps> Burası da ne? Ay hayır, araba, araba, araba. <laughs> Arabam. Canım arabam. Arabam. Dön. Aferin. Bu araba beni dinliyor ya. Şey, buradan çıkarabilir miyim bunu ben? Lütfen çıkarın beni buradan. Lütfen çıkarın beni buradan. Allah'ım, sanki şey yapıyorum. Aa! Çıkarın. Ben nasıl bir yere bulaştım Allah'ım. Ah.
Ya ne olur çıkarın ya. Buradan çıkış var mı? Harita da gitti. Burada çekmiyor galiba internet. <laughs> Ya imdat. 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 Ay tren yolu mu bu? Üçüncü köprüye gideceğim. Ya yerin altına girdim. Aha ışık. <laughs> Işık gördüm. Araba dur. Araba. Canım, canım arabam benim dur. Canım arabam dur. Dur canımın içi dur. Dur vallahi dur. Allah. Yalnız ben bunu çok beğendim. Çok beğendim. Çok beğendim adamım. <laughs> Çok beğendim yo. Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Kim bağırmaya cesaret etti? Mini Cooper? Sen mi bağırıyorsun? Eğer sen bağırıyorsan bağırma bir daha. Sus. Aha. Hii, arabamın haline bakın. Şimdi polislerden kaçacağım. Ya ben niye başıma böyle bir bela alıyorum? Çekilin. Arabayı test ediyorum şu anda. Ee, arabayı test ediyorum. Eve gireyim. Eve giremiyordum değil mi? Polis varken eve girebiliyor muyum diyor. <clears throat> Tamam şimdi polisten kaçacağım. Çok uslu bir şekilde. İki polis geldi. Üç polis geldi ama arabaya hala bir şey olmadı gibi böyle. Neyse devam edelim. Şehirde ilerlemeye. Yalnız bu araba çok sağlam ya. Bak bisikletli bak. Bisikletli gelip benim önüme geçiyor ya. <laughs> Ya bu nasıl bir şeydir ya? Bir şey deyin. Vallahi ya. Ben düzgün gidiyorum. Önüme gelip kırıyorlar ya. Sonra Duygu şey yaptı. Kaza yaptı. Ne alakası var? Ben kaza yapmam bir kere. Bak bak bak. Bu mesela üstüme kırmadı. Kurtuldum. Merhaba polis bey amca. Merhaba. Evime, evime gideyim bari, <laughs> ne yapayım? Bu evime geleyim bari. Şimdi bir garaja götürelim ya. Oh be, küçük minik apartmanım. Ben burayı daha çok seviyorum diğer evdense. Vallahi bu neydi ya? Bu neydi ya? Vallahi billahi bu neydi ya? Neyse bu bölümü burada bırakalım. O zaman yarış kısmını bir sonraki videoda yaparız. Orada böylece bu arabayı da görmüş olurum. Ben bunu ötekinden daha çok beğendim. Herhalde daha güzel bir araba, bilmiyorum. Tam modelini de bilmiyorum ama olsun, beğendim yani. E, rengini çok istediğim gibi yapamadım ama bu renk de güzel şimdilik. Daha fazla level almam gerekiyor sanırım. Eğer fikirleriniz varsa G T A beşe yapmam için onları da yoruma yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Buradan çıkan videoya tıklayarak da bir başka videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.